Aa, çok güzel uyandım.
Aa, çok güzel bir gün. Ah, fakir olsam da çok güzel bir gün.
Ha, çok güzel bir gün.
Merhaba Esec. Neydi la bunun adı? Fakirlikten bunun adını unuttum. Esecik. Eşekcik ne yapıyorsun eşek?
Neyse ben Hüsnü amcanın marketine gideyim bari.
Eşek ne yapıyorsun eşek?
La bu kapı niye açılmıyor la? Hı. Hüsnü amca ne yapıyorsun Hüsnü amca?
Ben de bari
İyidir vallahi, sen ne yapıyorsun Hüsnü abim benim?
ben de zengine gideyim. Tık tık tık.
Lan ne oluyor?
Tık tık tık.
Arkana bakar mısın?
Selamun aleyküm.
Ne yaparsın lan kapıma?
Abi para isteyecektim abi, param yok abi.
Niye istiyorsun lan para?
Abi param olmadığı için.
Para isteme lan.
Tamam abi, özür dilerim abi. Param yok abi.
Tamam vereyim mi?
Ver abi.
Vereyim mi?
Abi bir tane kömür bile benim için hayattır.
Tamam veriyorum.
Kömür değil elmas olsun.
Ben bir git.
<laughs> Abi param yok yani şimdi.
Neyse hadi iki elmas vereyim, ağlama.
Abi iki elmas değil on elmas.
Lan bir yürü.
<laughs>
Ne oluyor lan? Al. Hadi defol git lan burada hıyar.
Teşekkürler abi. Allah ne muradın varsa versin abi.
Hadi git.
Allah tuttuğunu altın etsin abi.
<laughs>
Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
2 lira verdi mi? Ben daha alacağım 2 lirayla. Hüsnü amca.
Efendim.
Hüsnü amca.
Ne oldu lan?
Şey 2 liraya bir şey var mı?
Evet pasta var. Tahta kılıç var. Yani havuç falan var. Elma var. İstediğinden.
Altın elma.
O 5 elmas.
Büyülü elma.
O.
7.
10.
10 mu?
Evet.
O kömür.
2.
He, tamam.
Niye ki oğlum?
Ne kırılıyor la? TNT.
TNT 15 elmas.
Ah. Kim vurdu bana be? Aa, kim vuruyor bana?
Oğlum kimse vurmuyor lan sana.
Ne vuruyorsun be? Yürü git. Ben bir tane ne alsam? Pasta alacağım, pasta.
Tamam.
Pasta alacağım, pasta. Ya vurmayın bana. Pasta nerede?
Oğlum kör müsün lan? Şu yemek bölümünde var işte bak. Sandık kendi kendine açılıyor.
Burada pastanın ne işi var be?
Burada pasta var ya. Görmedin mi?
Şimdi koyuyorsun.
<laughs>
Aa vurma. Vurma. <laughs> Hüsnü amca. Teşekkürler Hüsnü amca, ben bunu aldım, hadi görüşürüz.
Elması ver lan. Ha, tamam. Allah razı olsun.
Kim aldı lan, elması yok oldu.
Ben aldım.
Ha tamam abi. Oley, bu şimdi pastayı çok... Ben bu pastayı çok güzel bir şekilde yalayacağım. Ay yiyeceğim.
Oy.
<laughs> Aa, pasta yükseldi.
Oy.
Ya elimde game var, gidin ya. Ben bu pastayı çok güzel yiyeceğim. Çok
Lay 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 lay.
uçuyorum sandım, bu ne ya? O arkadaşlar, benim acilen şeye ihtiyacım var. Kazmaya.
Lay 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 lay.
Kazma almam lazım benim.
Aa ne güzel bir gün, şu fakirin yanına gideyim bari.
Yes varmış arkadaşlar, şimdi demir kıracağım.
Lay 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 lay. Ne yapıyorsun lan fakir?
İyiyim, demir kırıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Aa demir kırıyorum, dur ya.
Ya öyle kırılmıyor, demir kazmayla kırılmıyor, tahta kazmayla.
Ya ben kıracağım.
Lan tahta kazmayla kırılmıyor, anla şunu.
Ben kırarım.
Taşla kırılıyor, taşla.
Taş ver bana. Elmasını versene, elmas kazma.
Ben kırayım mı o kazmayla?
Kır.
Tamam benim olacak ama.
Hayır benim olacak. Ben zaten fakirim, sen zenginsin.
Tamam lan. Tamam ben zaten demir sevmiyorum. Bak.
Nerede?
Senin evinde maden yok ki, nasıl pişireceğiz lan? Gel maden için şey yapak.
Pişiririm ben.
Fırın satın alak.
Zengin ne olsa ne olacak? Evinde yok mu senin?
Ne diyorsun lan? Dur elmas alak.
Elmas mı? Bana ver abi.
Tamam. Geç lan. Şeydi.
Özür dilerim, yanlışlıkla buldum.
Hadi alalım. Hüsnü amca. Hüsnü amca bu kapıyı yaptırsana. Heh. Hüsnü amca biz fırın alacağız. Tamam şurada var.
Bu da ne kadardı?
15 elmas.
15 elmas mı?
Dur hemen alak.
Hüsnü amca.
Efendim.
Kaçıyor Hüsnü amca, kaçıyor.
Kim?
<laughs>
<laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun lan? Yerimde duramam vallahi, gidiyorum ha.
Lan gidiyor Hüsnü amca, gidiyor.
Lan nereye gidiyor?
Hüsnü amca gidiyor, kaç.
Lan durun lan.
Aa, Hüsnü amca.
Hüsnü amca al 15 elmasını ye yut, zıkkım olsun. Sağ ol sağ ol.
Bu kapılar neden bozuk böyle ya? Oha zengine bak, havada uçuyor. Bu ne biçim özellik?
Lan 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 bir şey. <laughs>
Aa! <laughs> Yüzüme ne tükürüyor?
Tamam, fırınını aldım, dur koyayım şuraya. Al bakayım. Şimdi tahta lazım bize.
Tahta mı? Ay kitabım var benim.
Oğlum evinde tahta yok lan.
Ben ne kadar fakirmişim lan böyle.
Dur tahtayı şey yapak.
Süper güçleriyle
Neyse tahtayı aldım, hadi pişire.
Nasıl buldu lan onu?
Çıkardım bir yerden.
Of ne zenginmiş be.
<laughs>
Demire çok, çok ihtiyacım var. Hayır vurma. Oh, zengin ne vuruyorsun? Hayır.
Aldın mı lan demirini? Hıyar.
Aldım. Zengin abi. Aa, bacağım kırıldı.
La burası hep sıkışıyorum la.
Buna gireceğiz. Orijinal evimin içinden geçtin ya. Bu benim orijinal evim.
Senin orijinal evini.
Tahta. Demir.
Oğlum senin burada deri zırhın varmış diye giymiyorsun lan.
Ana. Demirim yok. Demir demir. Ha.
Ya ne konuşuyorsun lan?
Ha, tamam demirim orijinal. Orijinal evim sendekinden daha iyi ha. 25 kuruş aldım ben bu evi.
<laughs>
Bunu giysem de zengin beni öldürecek yenisi. Aa, ne kadar fakirim. Gittikçe daha çok fakir oluyorum ya. Neyse orijinal evim çok güzel benim. Lan ne oluyor ya? Aa! Aa sıkıştım aa! La öleceğim. <laughs> Orijinal evim. Cinler bastı. Aha slime'ım oldu. Uy demirlere bak, demirlere bak. Slime'ım gitti ya. O zengin oğlum.
Ve fakirin 15 fazla elması olur.
16 elmasım oldu. Ben ne kadar çok zengindim.
<laughs>
Vurmayın bana.
<laughs> Duvara yapıştı.
Vurmayın bana. Yazık değil mi bana da?
Hayır.
Slime'ım nerede benim? Slime'ımı verin.
Sen slime mi istiyorsun?
Evet.
Al istediğin slime olsun.
Nerede slime?
Al istediğin slime olsun.
Hayır, evin hepsi değil. Oh.
Al istediğin slime olsun lan.
Ya hayır, evim orijinal evim. Yazık bana da. Yapma. Yapma, orijinal evim. Ya ben bu kadar istemedim. Bir tane dedim. <laughs> Tamam, ben şimdi elmas istiyorum, olur mu?
Hayır.
İyi bari bir şey. Ne oluyor be? Elmas istiyorum. Bari elmas isteseydim ya. 33 tane slime koymuş. 34 tane slime'ım oldu. Neyse, bununla da evimin açıklarını kapatayım. <laughs>
Fakir.
Efendim, evimi temizliyorum, dur.
Fakir kardeşim sen uyusana.
Yo.
Ya uyusana ya.
Yo, ben uyumayacağım.
Ya uyu uyu.
Ha, tamam.
Ben eşeği kaçırıyorum. <laughs>
Yok, kaçırma.
Daha sen eşeği sür bari. Eşeği sür.
Ya neden?
Ya bu senin eşeğin değil mi oğlum? <laughs> Ve fakir eşeğe biner.
Bakın, benden daha iyi eşek süren yoktur. Eşek yarışmasında birinci olmuşum ben. Vurma! Vurma, yazık eşeğime. Sohbeten eşeğime vuruyor.
Eşek, eşek, eşek. Öyle de.
Eşek, eşek. Güzel eşek. Eşek. Aa, sıkıştık eşekte. Lan eşeğim ölüyor, canı kalmadı. Bir canım kaldı, bu ne? Eşeğim ölüyor.
Eşeği kaçalım valla.
Aa, yazık değil mi bana da? Ya vurmayın, eşeğimin canı kalmadı artık, yeter. Gidin evimden. Orijinal evim. Hayır hayır. Hayır.
Oh, hayır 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 hayır. Oh, kurtuldum be.
Oy.
Ne oluyor la? Oh, hayır. Ne oluyor sana?
Ananı anahtarım la.
Ay. Ay.
Hadi ben gidiyorum.
Lan eşek kaçıyor, eşek kaçıyor. Lan eşek. Lan eşek. Eşek buraya gel eşek. Eşek. Konuş benimle birazcık. <laughs>
Benim canım sıkıldı, ben gidiyorum.
Sen benim evimde kal, sana krallar gibi yaşatacağım seni.
Daha, vallahi mı?
Evet evet.
<laughs> Vallahi de.
16 elması var, şimdi sana mama alacağım, hadi gel.
<laughs> Tamam.
Hadi gel.
Geliyorum. Oy.
<laughs> Ne maması istiyorsun o?
Saman.
Saman var evimizde. Tam saman mı alayım? Onun tadını beğenmedin mi sen?
Neyin?
Saman.
Saman Allah bana.
Tamam. Bak burada zaten var ya saman.
Hani bakayım. Oo, saman varmış la, ben bunu görmedim.
Sen ne kadar kör iyi yani çok ne kadar güzel.
<laughs> Ne diyorsun lan?
Sen ne kadar güzel bir eşeksin yani.
Ne diyorsun oğlum bana?
Tamam, ne istiyorsun başka? Hadi söyle bana.
Yiyeyim bari. Num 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 num.
Ne istiyorsun başka?
Güzelmiş lan bu.
Tadı güzelmiş. Başka ne istiyorsun? Lan <laughs> Lan yavaş ye, karnın ağrıyacak.
Nom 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 nom.
Oha, ne yapıyor bu eşek?
Nom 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 nom.
<laughs> Evimi yedi gitti.
Oy!
<laughs> Lan evimi tamir ediyorum, dur. Seni krallar gibi yaşatacağım.
Allah razı olsun oy. Ben çok mutlu oldum bak. Bak fakir abi, bak çok mutlu oldum.
Aferin, hadi gel sana eşek. Hadi gel benimle, Hüsnü amcaya gidiyoruz, hadi gel.
Yapıştım la.
Hadi gel Hüsnü amcaya gidiyoruz, hadi gel.
Geliyorum. Geldim. Geldim abi.
Hadi gir içeriye.
Canım gitti abi.
Özür dilerim.
Ne alıyoruz abi?
Ne istiyorsun eşek?
Abi saman al abi.
Saman var mı?
Var valla.
Nerede samanlar?
Bilmiyorum.
Ne kadar güzel bir şeymiş bu.
Sandık bloklarda. Fakir abi burada abi.
Bir tanesi kaç TL abi?
Bir tane la bana ne vuruyor?
Yanlış da vurdum sana açıkken.
Bir tane saman 20 elmas.
Bir tanesi mi?
Abi bende elmas var abi. Al abi.
Oo, sağ ol eşeğim.
Ben zenginim abi.
Çok güzel elmas. <laughs>
<laughs>
Al biz 3 tane alıyoruz abi.
Tamam abi. Oley.
<laughs> Oğlum samanım bitti la.
Bir şey olmaz.
Yazık değil mi bana da, ben de fakirim. Hüsnü amcasının elmasları alabilir miyim?
Hangi elmasları lan?
Heh. Al fırlattım buraya, alırsın oradan. Eşek, eşek, neredesin eşek?
Buradayım abi.
<laughs> Hadi gel eşek.
Geldim abi.
Sen ne kadar çok güzel bir eşeksin yo.
Abi bir an akıl geldi la bana. Nasıl konuşuyorum la ben?
Hadi gel, sen ne kadar akıllı bir eşeksin. Seni kim?
Arkana basma. Geliyorum abi. <laughs>
Aa, aferin sana. Sevindi mi yemek almak için?
Evet. Nım nım nım.
Oğlum, oğlum eşek bile benden daha çok zenginmiş lan. Oğlum sen benden daha mı zenginsin? Ne kadar paran var senin?
Abi benim 30 elmasım daha var abi.
Onları bana ver, baban sana güzel şeyler alsın, tamam?
Yok ya. Olmaz. Döverim vallahi. Abi benim cebimde zaman varmış abi.
Versene samanları.
Vereyim mi abi?
Ver ver samanları.
Vereyim.
Sen bana 50 elmas ver, ben sana neler yapacağım var ya.
Zamanı arıyorum şu an cebimden. Çıkarayım şunu. Samanlar neredeydi la?
Bak 54 tane demirim.
Aa!
Özür dilerim eşi.
Sen bana vuramazsın bir kere.
Yanlışlıkla kutuyu açacaktım.
Al samanları.
Çıkar mısın? Oh zengin olduk, ben bunlarla dükkan açayım bir tane, hadi gel.
Ne diyorsun lan, onlar benim oğlum.
Birkaç tanesini yesem ya, onlar sana yeter, tamam mı?
Tamam abi.
Oley be.
<laughs> Oley saman zengin oldu.
Herkes benzin zengin oldu. Biz zaman zengin olduk.
Ya bana baksana. Abi bana bak abi. Bana bak abi. Lay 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 lay.
Şimdi buna gidip ben bir tane dükkan açacağım, para kazanacağız, tamam. Kafayı yedi.
Abi bana çok fazla şey verdin abi.
Zengin olacağız. Bak benim kaç tane? 60 tane demirimiz var. Ne yapalım bu demirlerle?
Bilmiyorum.
Senin sayende zengin olacağız.
Fakir.
Fakir mi?
Fakir ne yapıyorsun lan?
Zengin oluyorum abi bu eşek sayesinde. Saman zengin oldum var ya.
Evet. Lan bu nasıl konuşuyor oğlum?
Ne bileyim bu kafa. Ben de kafayı yedim, bu nasıl konuşuyorsa.
Ben nasıl konuşuyorum bakayım? Ben konuşabiliyorum abi. Hani nerede samanlar? Bana ver.
64, 64, 64 kaça sat? Bir tanesi 20 elmas. Alıyorsan işine gelir.
Alayım mı?
Al istiyorsan.
Vallahi ben de at alacağım yakında. Onların için saman almam lazım.
64 tanesi 64 elmas hadi.
O alan tamam al.
Yemin et abi.
2.64'lük aldım senden.
2 64. 64 tane de demirim oldu. Oo zengin oldum.
Tamam.
Eşek daha var mı?
Yok.
Ya birazcık Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Hadi bak benim gidişime bak. Çok havalı gideceğim bak. Bak gel. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Yine görünmez mi oldun diyecektim. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel, bence çok güzel bir video oldu. Eşeğimiz konuştu değil mi eşek?
Evet vallahi çok seviniyorum he. Bak çok iyiyim. Nü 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 nü. Neyse ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Hayır hayır gitme.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
<laughs>
Sizi çok seviyorum. Hadi görüşürüz. Bay bay.